Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nâsi men yettehizu min dûnillâhi endâden yuhibbunehu kehubbillah. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde Allah'ı sevmek, Allah için sevmek, bundan bahsetmeye çalışacağız inşallah. Her iyiliğin başı Allah'ı sevmekle olur değerli kardeşlerim. Dünyada mutlu hayat, ahirette cennetin sonsuz nimetleri bu sevgi sayesinde elde edilmektedir. Allah'ı sevmek, onu bilmeye ve tanımaya bağlıdır. Çünkü insan ancak bildiğini ve tanıdığını sever. Bir İslam büyüğü olan Hasan-ı Basri buyuruyorlar ki, Rabbini bilen onu sever sözü ne kadar güzel söylenmiş. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de belirtilen sıfatları ile tanınır. O alemlerin Rabbidir. Bütün alemleri yaratan ve yaşatan O'dur. Ondan başka yaratıcı yoktur. Her şeyi gören ve bilendir. Yerde ve göklerde ona saklı hiçbir şey yoktur. Her şeyi görür ve işitir. Hatta gönüllerdeki saklı olan şeyleri bile bilir. Rahmandır, Rahim'dir, insanlara ve bütün canlara sonsuz şefkat ve merhameti vardır. Yarattığı insanlardan ona inanmayanları da yedirip içirmekte ve doyurmaktadır. İnsanları öldürüp sonra diriltecek ve huzurunda sorgulayacak olan yine O'dur. Emirlerine uyup yasaklarından sakınmış olanları cennetle ve cennetin sonsuz nimetleriyle mükafatlandıracaktır.
Her şeye gücü yeten O'dur. Kainatta olan her şeyi, güneşi de, ayı da, denizleri de ve nehirleri de hepsini insanoğlunun hizmetine veren yine, insanoğlunun hizmetine amade kılan yine Cenab-ı Hak'tır. Bu sıfatlar Allah'tan başka kimde bulunur ki? Ancak ve ancak Cenab-ı Allah'ta bulunur. Hiç kimsede bulunmaz. En üstün yaratık olan insandaki yetenekleri insana veren yine O'dur. Bunun için insanoğlu yalnız ona ibadet etmek ve her şeyden daha çok onu sevmek durumundadır. Her şeyde bize örnek olan Peygamberimiz Allah'ı sevmede de bize en güzel örnek O'dur. Yaşantımızda Peygamberimizi her şeyinde örnek almamız gerekmektedir. Onun hayatını kendimize örnek almalıyız. Onun gibi yaşamaya gayret göstermeliyiz. Allah sevgisi insanı Allah'a yaklaştırır ve onun rızasını kazanmasına sebep olur. Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Davud Aleyhisselam'ın duasından birisi şöyleydi: Allah'ım senden senin sevgini ve seni sevmeyi ve senin sevgine beni ulaştıracak amelleri dilerim. Allah'ım senin sevgini bana nefsimden, çoluk çocuğumdan ve soğuk sudan daha sevgili kıl buyuruyor. Peygamberimiz Allah'ı candan sever ve ona ibadet etmekten büyük bir haz duyardı. Hadis kitapları Peygamberimizin gece namazında ayakları şişinceye kadar namaz kıldığını bize haber veriyor. Ey Allah'ın Resulü! Allah seni bağışlamışken bu kadar zahmete neden katlanıyorsun diye kendisine sorulduğunda, niçin Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı diye cevap veriyor. Bu cevap onun Allah korkusu endişesiyle değil, Allah'ı ne kadar çok sevdiğindendir değerli kardeşlerim. Görülüyor ki Peygamberimiz gece gündüz hep ibadet ederdi. Gece uykusunu böler, Cenab-ı Allah'a karşı ibadet ederdi. Ona kul olmak için, ona daha sevimli olmak için elinden gelen gayreti, hatta ve hatta elinden daha fazla gelen gayreti gösterirdi.
E, geceleri uyumaz, hep namaz kılardı. Ayakları şişinceye kadar namaz kılardı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Niçin biz bir aciz kul olarak, Peygamberi bir ümmeti olarak, onu örnek alarak onun kadar olmaya gayret göstermiyoruz? Biz çok günahkar insanlar olarak bunlara bizim daha fazla ihtiyacımız var değerli kardeşlerim. Esas, esasen işte e, ibadetin makbulü de böyle olanıdır. Samimi olarak yapılan, gece herkes yatırken senin kalkıp Allah'a karşı samimi bir şekilde ibadet etmen işte ibadetlerin en makbul olanıdır. Ömer bin el-Hattab radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimizin huzuruna Havazin kabilesinden bir takım esirler gelmişti. Bunların içinde emzikli bir kadın vardı. Çocuğunu kaybetmişti. O göğsüne biriken sütü esirler arasındaki çocuklara veriyor, emziriyordu. Bu kadın esirler arasında kendi çocuğunu bulunca hemen onu alıp bağrına bastı ve sütünü vermeye başladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şu kadının çocuğunu ateşe atacağına ihtimal verir misiniz buyurdu. Biz de hayır, atmamaya gücü yettiği sürece atmaz dedik. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, işte Allah Teala kullarına bu kadının çocuğuna olan sevgi ve şefkatinden daha merhametli ve daha şefkatli buyurdular. Yani Cenab-ı Allah bize o kadar çok merhametli davranıyor ki kendisine inanmayan insanlara dahi, çalışan insanlara rızıklarını veriyor. Bunlar bana inanmıyorlar, beni inkar ediyorlar, bana karşı geliyorlar diye onların rızıklarını kesmiyor. Kaldı ki biz Allah'a inanmış, peygambere inanmış kullar olarak e, bize daha da fazla merhamet edecektir Cenab-ı Hak. Ve ediyor da. Onun için değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'a karşı ne kadar şükretsek, ne kadar e, ibadet etsek azdır. Evet, yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, anneliğin şefkatinden hayret mi ediyorsunuz? Beni gönderen Allah'a yemin ederim ki Allah Teala kullarını bir annenin yavrularına sevmesinden daha fazla sever buyurdular.
Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir zatı askeri birliğin başına göndermişti. O zat da imam olduğunda namazı İhlas suresiyle kıldırıyor. Birlik geri geldiğinde bu zatı kısa bir sureyle namaz kıldırdığı için Peygamberimize şikayet ediyorlar. Diyorlar ki bu zat bize kısa bir İhlas suresiyle namaz kıldırdı. Bunun üzerine Peygamberimiz bunu ne maksatla yaptığını kendisinden sorun bakalım diyor. Soruyorlar, o zat da İhlas suresi Allah'ın sıfatlarını ihtiva ettiğinden onu okumayı seviyorum. Onun için namazı bu sure ile kıldırdım deyince Peygamberimiz de siz de ona müjdeleyin, Allah kendisini seviyor buyurdular. Değerli kardeşlerim, bütün ibadetler Allah'ı anmak ve daima onu hatırlamak için yapılır. Bu itibarla Allah'ı anmak en üstün ibadet sayılmıştır. Nitekim Ebu Derda radıyallahu anh'ın anlattığına göre Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Size işlerinizin en hayırlısını, Allah katından en makbulünü, derecelerinizin bakımından en yükseğini, altın ve gümüş dağıtmaktan daha üstününü, savaş alanlarında düşmanlarınızla karşılaşıp onları öldürmenizden daha hayırlı olanını haber vereyim mi diye sordu. Ashab da evet ey Allah'ın Resulü haber ver dediler. Peygamberimiz de Allah'ı anmaktır buyurdular. Allah'ı ananların Allah tarafından anılacaklarını ve onun tükenmek bilmeyen maddi ve manevi nimetlerine, sayısız lütuflarına erecekleri Kur'an-ı Kerim'de şöyle müjdelenmiştir. Siz beni anın ve ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin buyurmuştur. Bu ayet-i kerime şu tabirlerle açıklanmıştır değerli kardeşlerim. Siz beni bana itaat etmekle anınız, ben de sizi rahmetimle anayım. Siz beni bana dua ederek, ben de sizi duanızı kabul ederek anayım. Beni överek ve itaat ederek anın, ben de sizi nimetimi artırarak anayım. Siz beni yerlerde anın, ben de sizi kırlarda ve çöllerde anayım. Siz beni refah ve rahat içinde iken anın, ben de sizi felaket ve musibete uğradığınız zaman anayım. Siz beni ibadetle anın, ben de sizi yardımımla anayım.
Siz beni İslam'ı yaymak için anın, ben de sizi hidayetimle anayım. Siz bana Allah'tan başka ilah yoktur diyerek anın, ben de sizi kulluğa kabul ederek anayım. Evet, görülüyor ki Yüce Allah kulunun kendi rızası için olan hiçbir davranışını karşılıksız bırakmıyor değerli kardeşlerim. Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberimizin şöyle buyurduğunu haber veriyor bizlere. Aziz ve celil olan Allah buyurur ki, ben kulumun beni sanısı yanındayım. Beni nasıl sanırsa ben öyleyim. Kulum beni andığı zaman muhakkak onunla beraberim. O beni gönlünde gizlice anarsa ben de onu öyle anar, anarım. Eğer beni bir topluluk içinde anarsa ben de onu bir topluluk içinde andığını topluluktan daha hayırlı bir topluluk içinde anarım. Kulum bana bir karış yaklaşırsa ben ona bir arşın yaklaşırım. Kulum bana bir arşın yaklaşırsa ben de ona bir kulaç yaklaşırım buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Allah ve peygamber sevgisi imandandır. Belki imanın ta da kendisidir. Bu sevgiden yoksun olan kimsenin gerçek anlamda inanmış olduğu söylenemez. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, ben sizi canımdan başka her şeyden daha çok severim buyurdu. Peygamberimiz de ey Ömer, canımı kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki benim canımdan daha çok sevmedikçe olgun mümin olamazsın buyurdu. Peygamberimiz dikkatle dinleyen Hazreti Ömer de ey Allah'ın Resulü, vallahi ben şimdi sizi canımdan da daha çok seviyorum ve yine Peygamberimiz işte ya Ömer, şimdi sen olgun bir mümin oldun buyurdular. Evet değerli kardeşlerim. Allah Teala rahmeti yüz parça yapmıştır. doksan dokuz parçasını kendi yanında tuttu, bir parçasını yeryüzüne indirdi. İşte bu parça rahmet sebebiyle bütün yaratıklar birbiriyle sevişirler. Hatta kısrak yavrusunu emzirirken dokunur korkusu ile bir ayağının tırnağını yukarı kaldırır. Evet, peygamber sevgisi Allah sevgisinden sonra gelir. Onu seven ve sünnetine uyan dünyada da olduğu gibi ahirette de mutlu olacaktır. Onunla birlikte cennete girecektir. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Bir defa Peygamberimizle birlikte mescitten çıkıyorduk. Mescidin kapısında karşı, karşımıza bir adam çıktı geldi.
Ey Allah'ın Resulü, kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Peygamberimiz, sen kıyamet için ne hazırladın buyurdu. Adam da, ey Allah'ın Resulü, ben kıyamet için çok namaz, oruç ve sadaka hazırladım. Ancak ben Allah'ı ve peygamberini de severim dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, o halde sen sevdiklerinle beraber olacaksın buyurdu. Konuyla ilgili Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Kim Allah ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ı kendine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, iyilerle birlikte olacaktır. Bunlar ne güzel arkadaştır buyuruluyor ayet-i kerimede. Evet değerli kardeşlerim. Kıyamet günü en üstün dereceyi Allah sevgisiyle birbirini sevenlerin alacağı müjdelenmiştir. Muaz radıyallahu anh diyorlar ki, Peygamberimizin şöyle buyurduğunu işittim. Allah Teala benim hoşnutluğum uğrunda sevişenler için peygamberin ve şehitlerin bile imrenilecekleri derecelerde nurdan kürsüler vardır buyurmuştur. Görülüyor ki Allah sevgisi dünya ve ahiret mutluluğunun vesilesidir. Allah sevgisi etrafında birleşmemiz ve bu sevgiyle birbirimizi sevmemiz Allah'ı razı edecek bir davranış olacaktır değerli kardeşlerim bizim için. Allah'ı sevmek, onu gönderdiği son peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme uymakla olur. Peygamberimizi örnek almayan, onun sünnetini uygulamayan kimsenin Allah'ı seviyorum demesinin bir anlamı yoktur. Kur'an-ı Kerim bu konuda şöyle buyuruyor. Ey Muhammed de ki, eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayıcıdır, merhamet edicidir. Evet, insanın sadece Allah'ı seviyorum demesinden bir şey çıkmaz. Kişinin sözünden çok ancak yaptığı işe bakılır değerli kardeşlerim. Allah'ı sevmek demek, onun peygamberini de sevmek demektir. Peygamberi sevmek demek ise onun izinden gitmek ve her işinde onu örnek almak demektir. Değerli kardeşlerim, Allah'ı seveni, Allah'a itaat edeni Allah da sever. Başkalarına da sevdirir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Allah Teala bir kulunu sevdiği vakit Cebrail aleyhisselama Allah filanı seviyor, onu sen de sev diye emreder.
Cebrail de onu sever ve gök ehline Allah filanı seviyor, siz de onu sevin, seviniz diye seslenir. Bunun üzerine göktekiler o kimseyi severler. Sonra da yeryüzünde onun sevgisi kalplerde yerleşir. Görmediğimiz İslam alimlerine duyduğumuz sevgi ve saygının sebebi bu hadisi şerif açıklıyor değerli kardeşlerim. Son olarak şunu söyleyelim ki Allah'ı seven onun peygamberinde, Allah'ı sevmelerinde sever. Ne mutlu Allah'ın sevgisini gönlünde yer etmiş olan kardeşlerimize. Dersimize Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadisi şerifle bitirelim. Allah Teala kıyamet gününde benim için sevişenler nerededir? Onları gölgemden başka gölge bulunmayan bir günde arşımın gölgesinde gölge, gölgelendireceğim buyuruyor. Cenab-ı Allah cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gölgesi alt, altında gölgelenmeyi ve cennette cennette komşu olmayı bizlere ve cümlemize nasip etsin inşallah. Cenab-ı Hak hepimizin tuttuğu oruçları kabul eylesin, yaptığımız ibadetleri kabul eylesin. Gecemiz mübarek olsun. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.